İnsana ait aşağıdaki hücrelerden hangisi mayoz bölünme geçirebilir? Yani bu ya sperm ana hücresi olacak ya da yumurta ana hücresi olacak. Onun dışında yumurta hücresi geçiremez, olgunlaşmış alyuvar geçiremez, sperm hücresi geçiremez, epitel hücresi geçiremez. Ancak sperm ana hücresi ya da yumurta ana hücresi mayoz bölünme geçirebilir. İnsana ait bazı hücreler ve kromozom formülleri aşağıda verilmiştir. Numaralandırılan hücrelerden hangilerinin bölünmesi sırasında homolog kromozom ayrılması gerçekleşebilir? Yani bunlardan hangisi diyor mayoz bölünme geçirebilir? Karaciğer hücresinde böyle bir şey görülmez. Birin olduğu seçenekleri sileriz. Sperm ana hücresinde görülebilir, yumurta ana hücresinde görülebilir. Sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak. Mayoz bölünme sırasında gerçekleşen 1, 2, 3, 4 olaylarından hangileri sadece bitki hücrelerinde gerçekleşir? Crossing over hayvan hücrelerinde de gerçekleşir. Homolog kromozomların ayrılması diğerlerinde de gerçekleşir. Ara lamelin oluşması sadece bitki hücrelerinde gerçekleşir. Kromozomların ekvatoral düzlemde tek sıra halinde dizilmesi diğerlerinde de gerçekleşir. Soru, evet, cevabımız yalnız 3'ün olduğu B seçeneği olacak. Çiçekli bir bitkide polen oluşumu sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Profaz 1 evresinde tetrat oluşması görülür. Çünkü mayoz bölünme ile oluşacak. Anafaz 2 evresinde kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması gözlenir. Metafaz 1 evresinde tetratların ekvatoral düzlemde dizilmesi gözlenir. Telofaz 1'den sonra oluşan hücrelerin 2N kromozomlu, hayır bu N kromozomlu olacak, bu yanlıştır. Sitokinezde ara lamel oluşması, evet bitki hücresi olduğu için bu da gözlenir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Bölünme geçiren bir hücreye ait yukarıdaki şekille ilgili olarak 1, 2, 3, 4 yargılarından hangileri söylenebilir?
4 kromozomlu bir hücredir. Evet, baktığımız zaman 4 kromozomlu bir hücredir. Doğrudur. Mayoz bölünmenin anafaz 1 evresindedir. Homolog kromozomlar ayrıldığı için evet. Homolog kromozomlar ayrılmaktadır diyor. Evet, bu da doğru. Kardeş kromatitler bir sonraki evrelerde ayrılacak. Dördüncü öncülümüz yanlıştır. Cevap 1, 2 ve 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak. Bir hücrenin bölünmesi sürecinde aşağıdakilerden hangisinin gözlenmesi hücre bölünmesinin çeşidinin belirlemede kullanılamaz? Crossing over'ın gerçekleşmesi mayoz mu mitoz mu anlaşılır. Tetrat oluşması evet anlaşılır, mayozdur deriz. Homolog kromozomların ayrılması mayoz olduğunun delilidir. İğ ipliklerinin oluşması hem mayozda hem de mitozda görülür. Sinapsis olayı mayozda görülür, mitozda görülmez. Evet, cevap D seçeneği olacak. İğ ipliklerinin oluşması o bölünmenin mayoz mu mitoz mu olduğu konusunda bize net bir bilgi vermez. Aşağıda 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesine ait bazı evreler şematize edilmiştir. Mayoz bölünmeye ait şekillerde verilen evrelerin gerçekleşme sıralamasının doğru olabilmesi için hangi ikisi yer değiştirmelidir? Evet, hangi ikisi yer değiştirmelidir? Evet, şöyle bir baktığımız zaman bu seçenekte 4'ü 3'ün yerine alırsam, çünkü 4'te evet metafaz 2'yi görmekteyiz. 3'te ise anafaz 2'yi görmekteyiz. Bunun ikisi yer değiştirirse o zaman sıralama uygun olacak. Ve cevap E seçeneği olur. X sinapsis oluşumu, Y kromozomlar ekvatoral düzleme çift sıra halinde dizilir. Z kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Mayoz bölünmeye ait yukarıdaki olayların gerçekleştiği evreler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleşmiştir? Eşleştirilmiştir. Şimdi sinapsis oluşumu dendiğine göre hemen profaz 1 aklımıza gelir. Kromozomların ekvatoral düzlemde çift sıra halinde dizilmesi ise bu da bize metafaz 1'i gösterir. Kardeş kromatitler ayrılıyorsa o da anafaz 2'yi gösterir. Evet, cevap C seçeneği olur.
Bir hayvan hücresinin bölünmesi sırasında DNA miktarı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre numaralandırılan zaman aralıklarında gerçekleşen olaylar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci zaman aralığında sentrozom eşlemesi gerçekleşmiştir. Evet, interfazın sonunda gerçekleşir. İkinci zaman aralığında homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. İkinci zaman aralığı düşündüğümüz zaman burası mayoz 1 gibi düşünürüz. Burada homolog kromozomlar birbirinden ayrılır. Doğru. 3 ve 4 zaman aralıklarında sitokinez gerçekleşmiştir. Evet, 3'ün sonunda burada sitokinez gerçekleşmiş midir? Kesinlikle 5'te de gerçekleşmiştir. 3 ve 5'te sitokinez gerçekleşmiş. Çünkü kromozom sayısı yarıya inmiştir. Dördüncü zaman aralığında çekirdek bölünmesi gerçekleşmiştir. Dördüncü zaman aralığında, yani mitoza çok benzer, mayoz 2'dir burası. 3, 4 ve 5 zaman aralıkları mayoz 2'ye aittir. 3, 1'e aittir. 4 ve 5 mayoz 2'ye aittir. Ancak 3 mayoz 1'e aittir ve sorumuzun cevabı E seçeneği olacak. Çünkü bu söylenemez. Mayoz bölünme geçiren bir hayvan hücresinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Kromozom sayısı yarıya iner. 4 yeni hücre oluşur. Sitokinez sırasında ara lamel oluşmaz. Homolog kromozomlar arasında parça değişimi crossing over gözlenebilir. Kardeş kromatitlerin ayrılması gözlenir. Sitokinez sırasında ara lamel oluşması bitkilere ait bir özelliktir. Hayvan hücrelerinde bölünme esnasında bu gözlenmez. Cevap C seçeneği olacak. Mayoz bölünmede gerçekleşen 1-2-3 olaylarının hangileri mayoz 2'de gerçekleşir? Crossing over mayoz 1'de gerçekleşir. Kardeş kromatitlerin ayrılması mayoz 2'de, tetratların ekvatoral düzleme dizilmesi ise mayoz 1'de gerçekleşir. Mayoz 2'de gerçekleşir dediğine göre o zaman yalnız 2 olacak ve sorumuzun doğru cevabı, evet, yalnız 2 hangisinde? A seçeneğinde. A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak.
Bir hayvan hücresinin profaz 1'inde 18 tetrat sayılmıştır. Buna göre bu hayvanın karaciğer ve yumurta hücresinin kromozom sayıları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Tetrat sayısı n'dir. N eşittir 18 ise 2n eşittir 36'dır. Şimdi karaciğer hücresinde 2n kadar olacağından 36 kromozomludur. Yumurta hücresinde ise n kadar kromozom bulunur ve sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olacak. Mayoz bölünme sonucu oluşan hücrenin kromozom formülü n eşittir 12 olduğuna göre 2n eşittir 24 olur. 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur demiş. Ana hücrenin kromozom formülü 24 demiş. Doğru. Profaz 1 evresinde 24 tetrat oluşur. Tetrat sayısı eşittir n kadardır. Evet, 24 n eşittir kaçtı burada? N eşittir 12 olduğuna göre 12 tetrat oluşacak. 12 tetrat ise ikinci öncülümüz yanlıştır. 2'nin olduğu seçenekleri atarız. 3. Anafaz 2 evresinde 24 kromozom bulunur demiş. Anafaz 2 evresinde 24 kromozom bulunur mu? Her bir hücrede evet, ayrıldıkları zaman 24 tane kromozom olacak. Cevap 1 ve 3'ün beraber olduğu C seçeneği olacak. Mayoz bölünme sırasında gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi kalıtsal çeşitliliğe neden olur? Kalıtsal çeşitliliğe neden olmak mayoz bölünme, mayoz bölünmenin crossing over'ı ve döllenme. Kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılması sebep olmaz. Homolog kromozomların birbirinden ayrılması, evet bu önemli bir detaydır, sebep olur. Kromatin ağın kromozoma dönüşmesi bu neden olmaz. DNA'nın kendini eşlemesi bu neden olmaz. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğin kaybolması mitozda da gerçekleşir. Bundan da herhangi bir kalıtsal çeşitliliğe neden olacak bir durum gözlenmez. Ancak homolog kromozomların birbirinden ayrılması mayozun esasını oluşturur. Crossing over'la beraber ve çeşitlilik buradan kaynaklanır. Cevap B seçeneği olacak.